Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle birazcık toplama vlog gibi bir şey çekeceğim. 2 haftadır video çekemiyordum çünkü fırsat bulamıyordum. Okula git gel. Şimdi tatile girdik bir haftalığına. Tatilimiz de aslında bitmek üzere, 5-6 gün kaldı. Ben de dedim ki bugün bir video çekeyim ve şu anda gece, yani sabah vakti saat 5'e 1 geçiyor. Evet. Yani şimdi şu an saat sabahın 5:30 ve <clears throat> ben de birazcık sessiz konuşmak zorundayım çünkü içeride oturma odasında annem yatıyor ve bizim odada kardeşim yatıyor. Allah'tan ki babam yok, yoksa olay çıkartırdı, neden bu saatte video çekiyorsun falan filan diye. Ben de dedim ki hazır ikisi de hazır annemle kardeşim yatıyorken ben de bugün video çekeyim dedim. Evet, şu anda annemin odasındayım çünkü bizim odada video açmak istemedim. Kardeşim yatıyor, bir de sesli konuşmam gerektiği için annemin odasında videoyu açayım dedim. Arkadaşlar ben 5 dakikaya gelip gidip geliyorum hemen. Lavaboya kadar gitmem lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi önce yatağı toplayacağız. Ondan sonra banyoya geçeceğiz. Makineye girecek çamaşırları ayıklayacağız. İlk hangi dereceye ayırtırsam ilk onu atacağım makineye. Sonra yani büyük ihtimalle önce 30'lukları atacağım. Sonra da 40'ları ayıracağım. Onlar da ilk makine çalıştıktan sonra onları atacağım. Sonra onları çalıştıracağım. Tabii onların makinenin bitmesi birazcık uzun sürüyor bizde. 1 saat 9 dakika sürüyor. Ben de bu videoyu bir saate çeviremem. Ondan sonra mutfağa gideceğiz. Bulaşıklar var. Onları makine atacağız. Ondan sonra elden yıkanmışlar var. Onlar sabaha kadar suyunu çekmiştir bence. Onları yerlerine koyacağız. Ondan sonra bu arada size kargo açılımımı çekecektim ama o kadar çok heyecanlıydım ki uzun zamandır kargolarımı bekliyordum. <laughs> Size gösterememiştim ama şu kafamdakini gösterebilirim. Bir saniye hatta çıkartayım. Bunu ısmarlamıştım. Bunun bir böyle el şeyi var, böyle eldiven gibi bir şey. Onu size daha videonun sonunda göstereceğim. Şöyle bir pembe şeklinde bir tane saç bandımız var. Şöyle takıyorsunuz. Makyaj ya da suratınızı ya da cildinize bakım yaptığınız zaman bunu böyle saçlarınızı ortadan kaldırıyor ve çok kolay bir şekilde makyajınızı veya bakımınızı yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben videoyu fazla uzatmadan diyecektim. Video 3 dakika oldu. Ben videoya devam ediyorum. Annem yatağını topluyorum ama önce GoPro'ya birazcık düzeltsem iyi olacak. Çünkü bayağı yüksekte ve siz böyle hiçbir şey göremezsiniz. O yüzden ben 2 dakika videoyu durduruyorum. GoPro'yu düzeltip sizi en uygun köşeye koyup devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda beni tam görmüyor olabilirsiniz ama olsun. Siz benim topladığım yerleri görün, yeter benim için. Devam ediyoruz. Evet. Öncelikle annemin yatağını toplayacağız. Çünkü annem birazcık hasta, rahatsız. Bu arada arkadaşlar, dün değil de evvelsi gün bizde Cadılar Bayramı vardı. Ve ben bu Cadılar Bayramı'na katılmadım. Böyle sokakta dolaşıp şeker topluyoruz ya komşulardan falan. Ben onlara katılmadım işte. Çünkü ben artık öyle şeker toplama çağında değilim artık. O küçük çocuklar için böyle, 10 ya da 9 yaşındaki çocuklar için. O yüzden ben burada Türkiye'deki bütün çocukları ve bütün aileleri Cadılar Bayramı'nı kutluyorum. Umarım evvelsi gün iyi bir gün geçirmişsinizdir. Çok eğlenmişsinizdir. Evet arkadaşlar. Şimdi yatağın çarşafını çektim de ben bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Ben yastıkları kaldırıp yorganı böyle çarşaf gibi sersem de yastıkları sonradan üstüne koysam ya da yorganı direkt yastıkların üzerine mi sersem. Şu anda onu düşünüyorum. Da bırakalım ya böyle, boş verin aman. Bunu böyle üstlerine sereyim, gitsin gitsin. Bu arada arkadaşlar, bu 2-3 gündür benim gözüm hiç uyku bilmiyor. Yani bütün sabah, bütün gece, bütün gün sabahlıyorum. Sonra da öyle akşamüstleri yatıyorum. Evet, şöyle annemin bir tane süs bir yastığı da vardı. Onu da koyalım üzerine. Evet. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. Ben size şimdi şuradan şöyle, hatta ben size şu aynadan göstereyim, daha iyi görürsünüz. Şöyle. Evet, burada da ben varım. Bu arada arkadaşlar, bu video size bittikten 1-1,5 saat sonra yayınlayacak. Çünkü daha bunu kendi telefonuma geçirip oradan kendi telefonumla editleyeceğim. Sonra tekrardan annemin telefonuna yükleyeceğim. Oradan da kanalıma yayınlayacağım. Yani videodan sonra bir ton işim var. Evet arkadaşlar, şimdi lambayı kapatıyorum. Neden sonra hemen karanlık oldu diye hemen şaşırmayın. Lambayı kapatıyorum ve banyodaki lambayı açıyorum. Evet. Şimdi bayağı karanlık oldu arkadaşlar. Lamba nerede bu lambayı?
Evet. Banyoya geçiyoruz. Bu arada burada da çöp kovaları var. Onları temizliyordum. Onları ben artık öğlen vakti yaparım. Boş verin. Evet. Buradayım. Bunun burada ne işi var ya? Ben dolaba koymamış mıydım? Ha, böyle duş bombelerimiz var. Şöyle yıldız şeklinde. Ben bunlara çok bayılıyorum. Çok güzeller. Böyle küvette kaldığım zaman çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle banyo manyo işlerine hiç girmeyeyim. Şimdi kamerayı da tekrardan böyle biraz azıcık aşağı indirsek çok iyi olacak. Yoksa ben böyle bir saat, 1,5 saat uğraşırım. Evet. Bu arada göstermek istemediğim şeyleri ben videoyu durdurup sonradan tekrardan devam edeceğiz. Evet. Size şöyle getireyim. Evet. Aa, kardeşim duş yapacağım demişti vallahi. Ay. Ben duş pompasını çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi hala küvet su içinde. Ben de zaten kafam kaldı arkadaşlar ya. Bir iki haftadır ne video çekeceğim düşünüyorum, düşünüyorum. İlk kargo açılımı çekeceğim demiştim. Onu da heyecandan çekememiştim çünkü paketi ikiye ayırmıştım heyecandan. Ben de kafa kalmadı ki. 3 gündür sen sabahlıyorum. Sabah 6'da yatıyorum. Akşam 8'de kalkıyorum. Sabah 9'a kadar, sabah 5'e kadar da sabahlıyorum. Hatta şu an bile uykum geldim. Gerçekten uykum almamış bir şekilde video çekiyorum. Ama olsun ya, ben sizin için gerekirse bütün gün çekerim de gene de yatmam. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bu da ıslanırsa hiç şaşırma Hazal diyecektim. Tamam, bir şey olmadı. Evet, bu ben size göstermeyeceğim çamaşırları. Çünkü sonradan annem kızıyor. Çünkü annem de benim videolarımı izliyor. Gerçi onun <laughs> telefonla çektiğim için kendi benim videolarımı izlemesi gayet normal. Tamam, etiketi nerede? Ben etiketini niye göremiyorum? Ha. İlk elime gelen şey 40'lıkmış. 40'lara ayıracağız o zaman. Kardeşim çorapları. Bunları ben 30'da yıkıyorum. O yüzden ben bunları bir köşeye ayırdım. Ayırttım hatta. Aa, arkadaşlar ben bunu size göstermesem daha iyi olur. Bir saniye arkadaşlar, ben bunun derecesine bakayım ama bir saniye, ama size kesinlikle göstermeyeceğim çünkü gerçekten çok ayıp bir şey. Anlıyorum anne sana ya. Bu da 40'lık. Evet, şu kardeşimin, bunu da 40'lı yıkayayım. Bu kardeşimin pantolu diyecektim, yok. Leggingsiymiş. Kardeşimin kilotu. Ben kendilerimi size hayatta göstermem çünkü babam da izliyor ve çok fena kızıyor bana. O yüzden onun da affedersiniz dırdırını dinlemek istemem babacığım, yani bu videoyu izleyeceksen çok kusura bakma, sana böyle dırdır mırdır diyorum ama bana bazen çok kızıyorsun ya ondan.
Evet, bu da 30'luk. 30'lukları şöyle şu çorabın yanına yırtalım. Bu ne? 60'lık. 60'lığı da şuraya arkaya atalım. Bu annemin. Anneminkilerini de size göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu da bunun etiketi nerede ya? Etiketi olmayan bir giysi mi olur Allah aşkına diyecektim. Erken konuşmuşum giysi. Etiketi arkaya saklanmış. Bu da 40'lıkmış arkadaşlar. Evet, annemin beyaz atleti. Bu da annemin beyaz bir tişörtü. Bunun da etiketini hemen bir şekilde bulsam gerçekten çok iyi olacak. Nerede bunun etiketi ya? Bunun etiketi gözükmüyor ama bu da büyük ihtimalle 40'lıktır. Ha, benim mayom. Bu 30 mu 40 mı ne bu ya? Ben bunu 30'da yıkayayım. Bu benim pijamam. Pardon, etiketini niye göstermiyoruz? Ha tamam, bu 40'lık. Bunu da yıkanacak. Pijama üstüm. Evet de bunun etiketi nerede acaba diyecektim, buradaymış. Ama burada yedek düğme de varmış. Bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bu da 30'luk. Bunun 30'luk yanına koyuyor. Evet. Şimdi buna bakalım. Buna bakalım. Bu da 30'luk. Bunu da 30'luk yanına. Hatta bu çorap da 30'luk. Heh. Buradan da yine böyle yeşil kardeşime ait çoraplar çıktı. Gerçekten bu çorapları ayrı yıkasam gerçekten yeridir arkadaşlar. Neyse, ben daha da bir şey demiyorum. Devam edelim. Bunlar da gene anneme ait olan Puma çorapları. Evet. Oo. Aman. 40 dakika, 40 dakikalığına video çeken YouTuber'leri de gördüm ben. Ah. Evet. Devam edelim. Kardeşimin pijaması. Bunun da etiketine bakalım. Bu da büyük ihtimalle 40'lıktır diyecektim de ben bunun etiketini bulamıyorum. Erken konuşmuşum. 30'luk. Bunu göstermeyeceğim demiştim size. Bu da 30'luktur. Kardeşimin çorapları. Bu da <laughs> anneme ait bir şey. Bunu da göstermeyeceğim size. Bu elde yıkanıyormuş. Bunu da buraya atalım o zaman. Oldu, bu önemli değil. Bu da buraya geliyor. Zaten bütün onları arkaya tamam, ayırtıyorum. Bu da kardeşimin 30'luk olan trikosu.
Aa, değil, vallahi değil, vallahi değil suya, vallahi değil suya. Ya hayır ya, inmesem olmaz mı? Öf, dur şurada. Bu da babamın iş pantolonu. Bunu da bakalım hemen etiketine. Bu etikette yazmıyor. Etiketi görmüyorum ya. Bu da 30'luk arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Hatta bunu buraya koyayım ki birazcık yer açılsın bana. Sıkıştım kaldım burada. Ah, bu da kazı, kardeşimin kazağı. Bu arkadaşlar bu böyle olacak. Ben çamaşırları ayırtıp geliyorum, yoksa bu video daha da uzun sürecek. Evet arkadaşlar, çamaşırları hallettim. Önce 30'lukları attım çünkü onlar bayağı birikmişti. Makine şu anda çalışıyor. Bu böyle cız diye ses nereden geliyor diye şaşırmayın. Makine çalışıyor çünkü. Zaten makineyi çalıştırabiliyorum bu saatte. Ah, bu arada kameranın da 15% kaldı. Telefonu şarjı taksam iyi olacak. Şimdi küvetin içindeki pompayı çıkartacağız su gitsin diye. Ondan sonra da buradaki çamaşırları halledeceğiz. Bunları tekrardan sepete atamam. Evet, yoksa tekrardan ayırmak zorunda kalacağım. Ben bunu hiç istemiyorum. Vallahi yoruldum. Hiçbir şey yapmadım, yoruldum ama. Arkadaşlar bana bakmayın, ben aslında hep böyle bir iş yapıyorum sonra hemen yoruldum diyorum kendi kendime. Aslında utanmam lazım. Annem o kadar iş yapıyor. Sabah sabah 8 iş, 9 ev, iş, evin işlerini, yemek, çamaşır, bulaşık, temizlik. Yani annemle bir yerden anlıyorum. Sonra tekrardan işe git, çocukları git al, götür evlerine, sonra geri gel, yemek yap. Sabah akşama kadar da çamaşır yıka, bulaşık yap, evi süpür, temizlik, yatak. Yani gerçekten anlatırken yoruldum. Gerçekten anlatırken yoruldum. Yani gerçekten annem işini daha iyi anlamış oldum. Yani bunca işlerin altında nasıl tek başına kalkıyor diyeceğim. Ama tek başına değil, ben de varım yani. Odamı tek başıma topluyorum, çamaşırlarımı ben yıkıyorum. Asıyorum, katlıyorum, yerleştiriyorum. Annemin odasını topluyorum. Hatta bulaşıkları bile ben yapıyorum. O sadece yemek yapıyor. Toz alıyor, süpürge yapıyor. Kendi çamaşırlarını katlayıp yerleştiriyor. Ve kendi çamaşırlarını yıkıyor. Evet, biz iş bölümleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben fazla uzun laf uzatmadan şuradaki pompayı çıkartıyorum su gitsin diye. Ondan sonra da içeride sepet var. Onu alacağım. Geleceğim buraya. Bunu oraya getirip, bunu, yani sepeti buraya getireceğim. Çamaşırları içine koyacağım ki bu bittikten sonra hemen diğerlerini atayım. Evet, o zaman haydi başlayalım. Ben sizi şuraya alıyorum şöyle. Evet.
Saçma oldu. Gerçekten full saçma oldu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kamerada bir düzelmedi. Ben şimdi pompayı çekiyorum. Oo arkadaşlar, su buz buz buz. Bu ne ya? İnsan böyle bir suda nasıl duş alabilir ki? Gerçekten dondum. Ve harika bir tarafı pompa çıkmıyor yerinden. Ah, zor bir şekilde çıkarttım. Su buz gibi vallahi. Zannedersiniz ki dondurulacak. Sonunda küvete girdi. Evet. Şimdi siz bana yorumlarda hep yazıyorsunuz. Instagram'dan takip böyle takipçi soru geliyor. Yani bana böyle bildirim geliyor. Siz beni takip ettiğiniz zaman bana da böyle bildirim geliyor. Ki ben de kabul edeyim ya da etmeyeyim. <laughs> Ben böyle erkeklerin isteklerini kabul, yani takip isteklerini kabul edemiyorum. Çünkü benim telefonum babamın göz altında ve ben kimin takibini kabul etsem babama anında bildirim gidiyor. Bildirim geliyor. Ve bana gelip kızıyor, neden erkekler seni işte takip ediyor falan filan diye. Ben de o yüzden oldukça sadece kızları kabul ediyorum. Erkekleri kabul etmek istemiyorum. Zaten benim takipçilerimin neredeyse hepsi kız. Hiç erkek yok. Ha bir tek babam var, o kadar. Ha bir de şey, bir tane YouTuber var, o kadar. Başka bir şey yok. O YouTuber'ın ismini de size söyleyemeyeceğim zaten, herkes hepiniz tanıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Şimdi burada 60'lık ve şurada da 40'lıklar var. Onları göstereceğim ben size. Evet. Şimdi ben birazcık uykusuz olduğum için artık beynim durdu iyice. Ben size en iyisi şuradan çıkartayım şu kalabalık dağınık ortamdan. Size çıkartayım şuradan. Tabii ayağımı buraya geçerse ve şunu masa açayım daha iyi. Evet arkadaşlar, salondayız. Birazcık sessiz olmamız lazım. Hatta ben size aynanı oraya alayım. Şöyle bir hatta buradan da görebilirsiniz. Hatta ben kamerayı çevirip acaba siz aynadan mı görseniz, gerçekten çok merak ediyorum. Evet. Selam arkadaşlar. Salondayız. Aa, bu arada annemin kendine ısmarladıklarını da göstereyim size. Yani ben bu çantayı acayip bayılmıştım ama yani zincirini yanlışlıkla kırdığım için <laughs> böyle bir anahtarlık takmak zorunda kaldım şöyle. Annem kendi kendisine böyle beyaz bir çanta ısmarlamıştı şöyle. Ağzı böyle kapanıyor. Şöyle çeviriyorsunuz. Hatta ben size şöyle aynadan göstereyim. Şöyle bir çantası var. Hatta çevireyim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle açılıyor.
Tık. Şöyle içi var. Burada da fermuarı. Ben size kamerayı çevirip iyi olacak. Şu içi şöyle iki gözü var. Bir şurası, bir de şurası, bir de şurada da fermuar var. Açabiliyorsunuz o fermuarı. Aa, açıkmış zaten. Şöyle fermuar var. Evet, böyle de genelde kapatıyorsunuz. Yine kapatıyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Evet. Bunu isterseniz böyle kullanabiliyorsunuz. İsterseniz böyle kullanabiliyorsunuz. Ya da böyle indirip böyle boynunuza asıp böyle kullanabiliyorsunuz. Annem daha çok böyle boynuna asmayı sever. Evet, şimdi annemin size ikinci ısmarladığı çantayı göstereyim. O da şöyle siyah böyle bir çanta. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle. Şöyle bir detayı var. Bir de şöyle bir detayı var. Evet. Bunun içini açıp size gösteriyorum tabii ki de. Açabilirsem tabii. Açıldı. İçi de şöyle. Evet. Zinciri de altın sarısı renginde. Şöyle bir çanta. Hatta size şurada. Evet. Böyle bir tane çanta. Aslında annemin iki tane daha çantası var. Kendisine dört tane çanta ısmarlamıştım. O diğer çantası da yolda geliyor. Hatta size annemin kendine ısmarladığı ceketleri de göstereyim. Bayılacaksınız ceketlere. Şöyle bir montu var. Size şöyle göstereyim. Şöyle bir mont aldı kendine. Böyle siyah, dışı siyah, içi kahverengi tonunda. Bir de yanından şöyle bir bandı var. Evet. Bir tane daha hırkası var ama o da hırka. Kardeşim ceketi düştü. Evet, o da burada herhalde, bilmiyorum. Ona bakmam lazım. Aa, evet. Şurada asıl olan gri renginde bir tane çantası var. Şunu şöyle gösterebilirim. Şöyle. Görüyorsanız tabii. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle bir montu var. Gri renginde. Çok yani böyle çok yumuşak bir sıcak bir yumuşak bir tonu var. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ha, dediğim gibi gideceğim. Banyoya gideceğim. Önce şeyden ben size şöyle birazcık daha yakından alıyorum. Şimdi içeriye gidiyorum. Sepet alıyorum. Sonra bu banyoda yerdeki kırk çamaşırları koyuyorum içine ve makinenin bitmesini bekleyeceğim. Evet. Bu arada böyle puf puf diye bir terliklerim var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Hadi devam edelim. Ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, sepeti getirdim ama sepete bakarsanız sepetin sepetlik hali kalmamış. Yani gitti. Gitti sepet. Birazcık da böyle dışa doğru bastırsanız kopacak yerinden. Hatta koptu, kopacak zaten. Baksanıza arkadaşlar, bunun artık kullanılacak bir tarafı da kalmadı. Sallanıyor. Evet, devam edelim. Önce şu çöp kovanını kaldırayım şuradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, banyo da bitti. Önce 60'lıkları attım. Önce 60'lıkları koydum sepete çünkü onlar bayağı birikmişti ve uzun zamandır yıkanmıyordu. Pardon. Evet. Şimdi mutfağa geçeceğiz. Bulaşıkları şimdi yıkamayacağız çünkü sabah ya annemi rahatsız etmek istemediğim için ben size şöyle hemen şöyle alayım. Bir yakından görün isterseniz sadece. Evet, bitmiş olan peynir. Bu da. Bunun içinde peynir var. Ben patates yapmıştım. Daha doğrusu patates haşlamıştım. Üzerinde peynir serpip tuzla yemiştik hepimiz. Şimdi bitti o da. Evet. Bunları da kaldırsam iyi olacak. Aslında bulaşık da yokmuş arkadaşlar. Ben hepsini dün halletmiştim. Unuttum gerçekten, bende kafa kalmadı ki. Ah, bez de ıslakken şu tezgahın bir tozunu, pisliğini alayım. Çünkü tezgah rezil, affedersiniz, rezil durumda.
Evet, şöyle bir tozunu pisliğini aldım güzelce. Gerçekten tezgah tezgahlıktan çıktı ve ocak ocaklıktan çıktı. Yani bizim evin ocağı böyle olacak ocak mıydı Allah'ını severseniz şu ocağın pisliğine bakın arkadaşlar. Yani neredeyse her yerden pislik fışkırıyor, affedersiniz. Yani bunu şimdi videoda gerçekten söylemek zorundayım çünkü asaplarım bozuldu. Evet. Aslında bize ocak temizleyici deterjanlar vardı da şimdi hiç gözüm kesmiyor onu kullanmaya. O yüzden şöyle bezle tekrar onu yıkayacağım. Sonra geçeceğim. Bitti bitti. Evet. Burada bozarımı koyacağım. Bu arada bizim tavşan Pars'ı size göstermek isterdim videonun sonunda ama o da şimdi balkonu ve balkon bayağı karanlık olduğu için göremezsiniz Pars öyle karanlık halde. Ama Pars gerçekten çok büyümüş arkadaşlar. Acayip tatlı ya. Böyle yanına yatıp uzansınız gerçekten çok hiç böyle gıkı bile çıkmaz. Böyle üstüme koyarım onu, yatarım. Ha, bir keresinde zaten öyle yapmıştım. Pars üstüme almıştım. Bir saat boyunca yattım. Pars böyle hala üzerinde. Ben gözlerimi açtım. Hala böyle üzerinde. Aynı pozisyonda, yani yapmadan önceki pozisyonda öylece duruyordu. Ha, gerçekten çok minik, çok tatlı, çok fındık bir şey ya. İyi ki de biz sahiplendik Pars'a. Gerçekten iyi ki de biz sahiplendik Pars'a. Çok minik, çok fındık bir şeydi. Evet, zaten Instagram ve TikTok'tan hep beni takip eden arkadaşlarım görüyorsunuz videolarımı, fotoğraflarımı. Evet, ben laf uzattım. Devam edelim. Şimdi tabaklar, kapak, tencere kapağı, çatal. Onları şuraya koyayım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Allah. GoPro yerinde durmuyor. Evet arkadaşlar, aslında yapılacak aslında başka da bir şey kalmadı. Dediğim gibi mutfak, annemin odası, bir de çamaşırlar. Başka bir şey yok zaten. O yüzden diyorum ki videoyu burada sonlandırıyorum. Ay. Gerçekten bu kamera tutuşta bir sorun var.
Buldum sorunu. Evet. Yani illa düşmek istiyorsun değil mi kamera? Yani illa düşeceksin. O zaman ben de daha da inatçı olur. Bunu yukarıya kaldırırım. Benim için hiç sorun problem değil. Sonuçta kameram her şey yukarıya kalkıyor. Evet, sabitledik. Güzel. Dursana yerinde ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.